Bize sürekli söylenen şeyler, dış sesler iç sese dönüşür. Ve biz bunların iç ses olduğunu bile fark etmeyiz. Bunları kişilik özelliklerimiz zannetmeye başlarız. Sahneye çıkarken ilk zamanlarda yaşadığım korkunun temeli küçükken hep çok fazla konuşan ve bu konuda suçlu hissetmesi gereken bir çocuk olduğum koduyla alakalı. Ve ben hayatta belki de en iyi becerebildiğim iş olan konuşmaya çıkamadım bu yüzden senelerce. Ödüm koptu. Niye? Her sahneye çıktığımda içerideki duygu sistemi iç ses dedi ki ne yapıyorsun? Otur oturduğun yerde sana mı kaldı konuşuyor? Tık tık falan. Zamanla üstüne gittikçe çözebiliyorsun ama çoğu insan bu kadar üstüne gitmiyor ki. Rahatsız olduğu yerden uzak duruyor. Uzak durunca da bu onda kölelik yaratıyor mesela. Bütün hayatını o güvenli alanda, konfor alanda kasnaklar arasında geçirmesine sebep oluyor. Dolayısıyla işte orayı kırabilmek, oradan çıkabilmek esas mesele. Burada patolojik olan iç sesi sağlıklı olandan ayırabilmek için önce hakikaten iç sesi dinleyecek bir dinginliğe sahip olmak lazım. Düşünsene bize hayatta biçilen rolleri yani. Ölene kadar çalışıyoruz abi. Hep bir şeyin peşine koşturuyoruz.